Türk Hava Kurumu Fethiye Şubesi, Türk Hava Kurumu'nun kuruluşunun 96. yıl dönümünü törenle kutladı. Belediye Başkan Yardımcısı Oğuz Bolelli, Türk Hava Kurumu Fethiye Şubesi Başkanı Mustafa Özkaya, Yönetim ve Denetim Kurulu üyelerinin katıldığı kutlama programı COVID-19 tedbirleri çerçevesinde yapıldı. İlk olarak Türk Hava Kurumu Çelengi Fethiye Şube Başkanı Mustafa Özkaya ve Genç Kanatlar üyeleri tarafından anıta sunuldu. Daha sonra saygı duruşunda bulunulup İstiklal Marşımız söylendi. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı Türk Hava Kurumu Fethiye Şube Başkanı Mustafa Özkaya yaptı.
Türk Hava Kurumu'nun amacı vatanını seven, milletine hayırlı, bağlı havacılar yetiştirmektir. Türk Hava Kurumu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulduğu 1925 yılından bugüne kadar ülkemizin her bölgesinde açmış olduğu kurslarda ve eğitim merkezlerinde yüz binlerce gence havacılık eğitimleri vermiştir. Ülkemiz genelindeki 382 şube ve eğitim merkezleri ile eğitimlere pandemi dönemine kadar aralıksız devam edilmiştir. Amacımız havacılık sektörünün merkezi kabul edilen sportif ve amatör havacılığın Türkiye'de geliştirilmesidir. Söz konusu havacılık faaliyetleriyle gençlerimizin milletini ve ülkesini seven, çevre bilinci yüksek, sosyal sorumluluk anlayışı gelişmiş iyi birer vatandaşı olarak yetişmesine katkıda bulunuyoruz. 23 Nisan 1926'da Türk havacılığının ihtiyacı olan teknik personelin temini amacıyla Tayyare Makinist Mektebi'ni kurduk. Aynı yıl Kayseri Uçak Fabrikası'nı yine biz kurduk. Böylece 1926'da tayyare imal eden, teknik bakımını yapan ve onları uçuran pilotları yetiştiren bir organizasyon yapısına sahip olduk. Buradaki en önemli nokta İstiklal Harbi gibi çetin bir mücadeleden yeni çıkmış, açlık, tokluk arasındaki bir milletin kaynak ayırarak Türk Hava Kurumu'na can vermesidir. Takip eden 10 yıl içinde kurumumuz ürettiği veya satın aldığı 351 uçağı Türk Silahlı Kuvvetleri'ne bağışladı. İstikbal göklerdedir. Bu o yılların coşkusu içinde söylenen sadece bir çift güzel söz değil. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin önüne konulan bir hedef oldu. Bu amaçla 3 Mayıs 1935'te Türk Kuşu kuruldu. Atatürk'ün yıllar boyu her gittiği yerde konuşmalar yaparak gençliğe vermek istediği havacılık aşkı, havacılık coşkusu kısa sürede sonuca ulaştı ve gençler akın akın Türk Kuşu'na koşmaya başladı. Kurum, vatan göklerine aralarında Atatürk'ün manevi kızı ve dünyanın ilk kadın savaş pilotu Sabiha Gökçen'in de bulunduğu birçok değerli insan yetiştirdi.
Türk Hava Kurumu Fethiye Şubesi tarafından organize edilen 96. Kuruluş Yıldönümü programı, Yönetim ve Denetim Kurulu üyelerinin hatıra fotoğrafı çektirmesiyle sona erdi.